Arkadaşlar, ben Kerim Erim. Cumhuriyet'in doktora sahibi ilk matematikçisiyim. Ayrıca matematik doktora programını yöneten ilk bilim insanıyım. Beni yakından tanımak ister misin? Öyleyse başlayalım. 1894 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Babamın adı Arif, annemin adı Naciye'dir. İlkokulu Halep'te okudum. Ondan sonra çeşitli hocalardan çeşitli dersler aldım. Ve artık kendimi bilime adadım. 1919 yılında İsveç'te bulunan bilim toplantısına katıldım. O sırada Einstein ile tanıştım. 1926 yılında Almanya'da bulunan bir kongreye katıldım. O kongrede bu kongrelerin ülkemde olmasını sağladım. Gitar çalmayı ve kitap okumayı çok seviyordum. Edebiyat, fizik ve kimya en sevdiğim derslerdi. Sevgili çocuklar, hayatım boyunca kendimi matematiğe adadım. Siz de eğer isterseniz başarabilirsiniz.